Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hem kahvaltıda hem çayınızın yanında e, hazır okullarda tatilken çocuklarınızla birlikte yapabileceğiniz, yiyebileceğiniz çok güzel e, bir kafes börek tarifi vereceğim sizlere. E, altı tane ortadan kesmemiş, kesilmemiş e, milföy hamuru kullanacağım. E, evinizin kalabalığına göre miktarı daha çoğaltabilirsiniz. E, sucuk, kaşar peyniri e, iç malzemesi olarak iki tane ayrı iç kullanacağım. Öteki iç malzemede, malzememde beyaz peynir, kapya biber ve e, yeşil biberden oluşuyor. Bu şekilde sucuklarımı e, milföyümün üzerine doğramış olduğum sucukları milföyümün üzerine serdim. Üzerlerine kaşar peyniri serdim. E, öteki iç harcımızdan da beyaz peynirimi seriyorum. Kenar köşelerine, daha sonra üzerine, daha sonra üzerine e, kapya biberlerimizden ve yeşil biberlerimizden seriyorum. Biber sevmiyorsanız, kullanmak istemiyorsanız da kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama her zaman çok daha lezzetli e, oluyor, onu da söyleyeyim. Bu şekilde rulo halinde sarıyorum onları. Düzeltiyorum ve tepsime alacağım onları. Beyaz peynirli iç harcımız olanı da aynı şekilde sarıyorum. Rulo halinde saralım. İlk biraz toparlaması zor gibi görünse de oldukça kolay sarılıyor sonradan. Yine beyaz peynirli içimizi de saralım. Yağlanmış tepsimize yerleştireceğiz onları. Milföy hamurlarımızı çok fazla yumuşatmayalım arkadaşlar. Çok fazla yumuşatırsak kesme işlemimiz de zor olur bu şekilde. Ee, bu şekilde keselim. Hatta vere vere de kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, kesme işlemimizi bitirdikten sonra e, bir kenarda ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısı var. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırınımı da yüz seksen derecede ısıttım arkadaşlar. Fırınım da şu anda sıcak. Yumurta sarılarını sürdükten sonra pişirmeye göndereceğim.
Evet, uçlarına çörek otu serptim ama istemiyorsanız e, eklemeyebilirsiniz de. Evet, kafes böreğimiz pişmeye hazır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır, nefis. Çok da pratik, çok da güzel. İstediğiniz şekilde sonradan yemesi de çok kolay. Kesik kesik olduğu için e, yenmesi de oldukça kolay oluyor bu böreğin. Yapmanızı tavsiye ediyorum gerçekten. Daha başka iç malzemesi olarak istediğiniz iç malzemesini de kullanabilirsiniz. Evet, böreğimiz pişti. Kahvaltı için hazırlamıştık biz de bu sabah kendimiz için. Yapacak olan arkadaşlarım sizlere kolay gelsin diyorum. Yapmış olduğunuz güzel yorumlardan dolayı sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.